Ben Manisa Şehir Hastanesi'nde çocuk metabolizma hastalıkları hekimi olarak görev yapmaktayım. Daha önceki görev yerim Diyarbakır'da Çocuk Hastanesi'ndeydi. Burada da birçok metabolik hastalık takip ediyoruz. Diyarbakır'daki ailelerimizle de iletişimimizi koparmadık. Bu hastamız da şu anda ailesi vasıtasıyla bizimle iletişime geçti. Çocuğun Siirt'teki devlet hastanesinde kritik durumda yatıyor olduğunu, çok hızlı bir şekilde uçak ambulansla hastanın sevki bize gerçekleşti sağlıklı şekilde. Daha sonrasında hastamızın bu süreç içerisinde ciddi şekilde metabolik hastalığından kaynaklı vücudunda zehirli maddelerin birikmesi nedeniyle hastamıza kan değişim işlemi, hemodiyafiltrasyon işlemini başarılı şekilde çocuk yoğun bakım uzmanımız sayesinde uygulamasını gerçekleştirdik. Tüm ekibimizle birlikte hemşirelerimiz olsun, nöbet tutan hekimlerimiz olsun, çocuk yoğun bakım uzmanımız olsun ve laboratuvar personelimiz de bunun içerisinde ekip olarak hastanın tüm tedavi sürecinin yönetimini, aciliyetine uygun tüm tedavilerinin düzenlenmesini, beslenmesini sağladık ve inşallah onları buradan yine evlerine, Siirt'e uğurlamayı arzu ediyoruz.
Ben Manisa Şehir Hastanesi Çocuk Yoğun Bakım Uzmanı olarak çalışıyorum. Hastamızı 15 gün önce çocuk metabolizma uzmanımızla konuşarak Siirt'ten aldık. Aldıktan sonra hastamızın kusmaları ve ensefalopatisi vardı. Hastamıza 3 gün aralıksız olarak hemodiyafiltrasyon uyguladık. Hemodiyafiltrasyon sonrasında hastalarımızın bilinci düzeldi, kusmaları kesildi ve oral tedaviye geçtik. Oral alımı çok iyi şu anda. Enfeksiyon tedavisini gerçekleştiriyoruz. Enfeksiyon tedavisi bittikten sonra hastamızı sağlıklı bir şekilde Siirt'e göndermeyi planlıyoruz.
Evet, çocuğum çok hastaydı, çok kötüydü. Biz de buraya getirdik Manisa Hastanesi'ne. Doktorumuzun yanına geldik. Çok sağ olsun. Çok ilgilendi bizimle. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun doktorumuzdan. Çok memnun kaldım hemşirelerden, doktorlardan. Çok ilgileniyorlar, çok iyiler. Sağ olsunlar.